Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir havuç mezesi tarifim var. Hem ana yemeklerinizin yanında hem gün sofralarınızda severek kullanacağınız bir tarif oldu. Haydi yapımına başlayalım. Biraz sıvı yağ koyduğumuz tenceremize bir orta boy ince ince doğranmış soğanımızı ekleyelim. Güzelce kavuralım. Soğanlarımız kavrulduktan sonra yuvarlak yuvarlak doğradığım üç orta boy havucu ekliyorum. Ve kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi havuçlarım güzelce pişti. İyice yumuşadılar. Ve son olarak üzerine yarım demet kadar ince ince doğradığım maydanozu ekliyorum. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine biraz tuz, biraz pul biber ve biraz kırmızı biber ekledim. Dilerseniz farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Maydanozu koyduktan sonra çok fazla pişirmiyorum. Gördüğünüz gibi harika oldu. Ve yapımı çok da basit, kısa sürede pişen bir yemek. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.